Evet, bir arkadaşımızın doğum yılını gün, ay hesabıyla hesaplayalım. Söyle bakalım Elif doğum yılını.
on dört sıfır beş iki bin iki.
on dört sıfır beş iki bin iki. İzleyin şimdi. Sessiz olun. Bugün ayın sıfır beş on iki iki bin on iki. Şimdi on iki aydan beş ayı çıkartacağım tabii ki. Ama sıfır beşten on dört, beşten on dört çıkmadığı için on iki aydan bir ay alıyorum. Buraya veriyorum. otuz güne çevirerek topluyorum. otuz beş günden on dördü çıkartıyorum. yirmi bir gün. on bir aydan beş ayı çıkartıyorum. altı ay. iki bin on ikiden iki bin ikiyi çıkartıyorum. on yıl. İşte Şubat yirmi dokuz çeken o iki tane günü de ilave ediyorum. iki bin dörtte Şubat yirmi dokuz çektiği için, iki bin sekizde Şubat yirmi dokuz çektiği için bu yirmi bir güne onu da ilave ederek iki günü yirmi üç gün altı ay on yıldır Elif dünyamızda yaşıyor. Dünyaya geleli on yıl altı ay yirmi üç gün. Tamı tamına bu hesap doğrudur.